Atlantic diye bir site var. Güzel bir site. Politik yorumlar yapıyor. Bayağı da pahalıya satıldı geçtiğimiz günlerde. Ben de bakıyorum her gün ne yazmışlar diye. Her şeyi yanlış yapan başbakan diye bir şeyden yazı yayınladılar. Olay Türkiye'de değil, İngiltere'de geçiyor. Zaten başbakan dediğimden anlamışsınızdır. <laughs> Ya bu Liz Truss zaten gelirken o kadar büyük patavatsızlıklar yapmıştı ki vaat olarak hatırlarsanız buradaki göçmenleri Türkiye'ye yollayacağım demişti. Ben de demiştim ya he he yani sanki çöplerinizi Türkiye'ye yolluyorsunuz da, pardon onu yolluyorlardı. Biliyorsunuz İngiltere'nin çöplerini biz burada ayıklıyoruz yani. Yakıyoruz ya da. Tam ayıklıyor muyuz, yakıyor muyuz, ne yaptığımızı tam anlamadım ama. Neyse, bu patavatsız Liz Truss şu anda bayağı zorda. Hatta adamın teki bir tane marul koymuş masanın üzerine. Yanında da Liz Truss koymuş. Hangisi daha önce solacak ya da hangisi daha önce işte kaybolacak diye böyle bir internette ankete başlamış. O kadar büyük hatalar yaptı ki kadın böyle neye uğradığını şaşırdı. Cumhuriyetçiler de hani Boris Johnson'dan kurtulduk diye halay çekiyorlardı. Hey, Boris Johnson'dan kurtulduk, yaşasın artık deli olmayan bir tane başbakanımız var. Güvenebileceğimiz başbakanımız var diye şey yaptılar. Şimdi hepsi mumla Boris Johnson'ı arıyorlar böyle. Boris nerede, Boris nerede, Boris'i getirelim. <laughs> Niye? Kadın öyle bir fırtına gibi girdi ki. Yani heterodoks politikalar denedi İngiltere'de. Epistemolojik bir kopuş sağladı. Peki ne oldu dersiniz? İngilizler şunu yapmadılar. Ya dur bakalım ya bir şey deniyorlar üzerimizde demediler. Cumhuriyetçisinden İşçi Partisi'ne kadar, muhaliflerine kadar ve de kadına dediler ki ne saçmalıyorsun sen kardeşim? Yani vergileri düşürüyor, zenginlerden aldığı vergiyi düşürüyor, bilmem ne yapıyor. Pound ilk kez dolar karşısında acayip böyle tepe taklak gitti. Enflasyon %10'u aştı. Kadın da koltuğunu kurtarmak için Liz Truss Ekonomi Bakanı'nı görevden aldı apar topar. Fakat diyorlar ki yetmez. Evet aldın ama yetmez. Evet ama yetmez diyorlar. Yetmez ama evet demiyorlar. Sen de gideceksin diyorlar. Böyle saçmalamanın bir bedeli olmalı diyorlar. O da şu anda bu yazıda işte diyor ki ya 7 gün sadece kontrolü elinde tuttu. 7. günde kaybetti. Şu anda tamamen savruluyor diyorlar. Peki yanlış giden ne diye sormuşlar. Her şey demiş. Çok tanıdık geldi bana. Acaba Avrupa'nın böyle yakınında bir ülkede de benzer bir durum olabilir mi? Neyse söylemiyoruz biliyorsunuz. Söyleyince başımız belaya girebilir. Susunca özgürlüklerin havada <laughs> uçuştuğu bir ülkede yaşıyoruz. Göreve başladığından beri bir dizi kötü şey yaptı diyor. Partisinin genişliğinden yararlanmak yerine hemfikir olanlardan oluşan bir kabine atamış. Yani kendi yalakalarını kabineye atamış. Mali ortodoksiye çok düşkün olduğu için hazinedeki en kıdemli memuru kovmuş. 2019 seçim zaferini yöneten stratejisti görevden almış.
Ve de yapılabilecek bütün hataları yapmış. Bakalım ne kadar şeyde kalacak. Zaten İngiltere'de yani Prens Charles da bir tuhaf. <laughs> Yani İngiltere hani o koskoca hani şeyin geleneklerin devam ettiği bilmem ne imparatorlukta böyle bir şu anda kraliçenin ölümünden sonra hafif bir taşlar yerinden oynamışa benziyor. Tayyar diyor ki birine çok benziyor diyor. Yani ne alakası? Tyler Durduran birine çok benziyor yazmış. Kime neyi söylüyorsun? Söyleyeceksen söyle açık açık. Biri derken kimden kastediyorsun? Cemil Canlı diyor ki like atalım, like like. Arkadaşlar o an eli tutulmaz. Beğen tuşuna bastığınız zaman beğenmiş oluyorsunuz. <laughs> Bugün çok esprilerim üzerinde espritüel bir kimliğimle karşınızdayım. Yani beğen tuşuna bastığınız zaman algoritma da sizi beğeniyor. Senin beni beğenmen önemli değil. Algoritmanın bizi beğenmesi önemli. Kişisel kurtuluş yok. Kahrolsun bazı iş adamları. Cüneyt bugün espri yapma diyor Dinçer Gezer. Tamam peki. Espri kotamı bugünlük doldurmuş bulunuyorum. Bu arada Truss demiş ki genel seçime giderken Muhafazakar Parti'nin başında ben olacağım. Görürüz bakalım olacak mısın? Peki bunları, bütün bu sorguları getiren kim? BBC. BBC'ye röportaj veriyor. BBC yerden yere vuruyor. Diyeceksin ki BBC devlet kurumu değil mi? Yani bizim TRT gibi. Evet, devlet kurumu. Daha doğrusu devlet kurumu değil. Özerk bir kurum. Tıpkı bizim TRT gibi. Yani TRT'nin tam tersi gibi düşün. TRT'nin yapmadığı her şeyi BBC yapıyor. BBC'nin yaptığı hiçbir şeyi de TRT yapmıyor. Hakkını verelim. Şu çimento meselesinde IŞİD'çilere yardım ettiğini TRT World çıkarttı. Güzel belgesel yapmışlardı. Lafarge'ın IŞİD'çileri, Suriye'deki IŞİD fabrikalarını desteklediğini ortaya çıkartmışlardı. Onda da hakkını verelim yani. Trump'ın Erdoğan'ı neden beğendiği anlaşılmış. The Trump Tapes adında yeni bir kitap çıkmış. Washington Post'tan Bob Woodward'un 2016'dan 2020'ye kadar Trump'la yaptığı 20 söyleşiyi içeriyormuş. Ve de orada işte Trump'ın Erdoğan'la ilgili görüşleri de varmış. Rusya Devlet Başkanı Putin ve Erdoğan dahil olmak üzere hayran olduğu güçlü adamlar olarak tanımlamış. Ve de ama demiş ki yani bu insanlarla aynı odada olduğumda en akıllı kendimi ben olarak hissediyorum demiş. Tevazuda da aynen her zaman olduğu gibi geri adım atmamış. Tevazudan şey yapmamış. Bu Kanye West delisi var biliyorsunuz yani. Tamam adam bipolar ama Bazen gerçekten sosyal medyada yaptığı açıklamalar pek çok kişi de bayıyor. Yine espri yaptım, kusura bakmayın. Kimse gülmese de ben kendi kendime espriler yapmaya devam ediyorum. Neyse, bu bayan açıklamalarından bir tanesinde de bu öldürülen George Floyd aslında uyuşturucudan öldü diye bir açıklama yapmıştı. Hani Black Lives Matters başlamıştı ya, bu da bu devde White Lives Matters diye bir şey başlattı. Niye başlattı, ne yaptı, arka planında ne var bilmiyoruz ama George Floyd'un ailesi de çıktı, dedi ki ulan dedi 4 tane polis çöktü, öldürdü, adamlar yargılandı, hüküm giydiler, sen hala uyuşturucu diyorsun. Sen misin diyen, dur sana bir dava açalım. 250 milyon dolarlık bir dava açmışlar. Bakalım ne olacak. Şu anda herkes işin dün size anlattığım bu Baltazar'daki meseleyi konuşuyor. New York'ta Baltazar adında bir restoran var. Bu James Corden da oraya gidiyor. Ve de oradan da garsonlara kötü davranıyor. Şımarık davranıyor. Vardır ya, şımarık ünlü davranışı vardır. Muhabirleri görür mesela. Gecenin bir yarısına kadar orada emekçi muhabir kardeşim çalışmış, çabalamış. Karda, kışta şey yapmış, restoranın önünde durmuş. Bir tane soru soracak, fotoğrafını çekecek. Gelir hemen oraya, kafalarda biraz iyi. Çocuklar, ne çocukları? Kaç yılın muhabiri. <laughs> Rafadan kafadan Halit var. O senin çocuklar dediysen çocukken o zaten orada bekliyordu, o işi yapıyordu yani. Çocuklar bugün soru almayacağım. Hep böyle bir küçümseme. Bir dizilik star. Tek dizide star olmuş abi. Her yerde ilanlar ilanlar. Bir ay sonra yok hayatımızda. James Corden da hep ünlülerle takılıyor, şey yapıyor. Böyle bir şımarıklığı varmış herhalde. Bu dün size Baltazar dedim ama Türklerin gittiği bir başka yer daha vardır. Pastis diye. New York'a giden Türkler Pastis'e gitmezlerse kabul görmezler. Derler ki aa, New York'a gelmiş Pastis'te brunch yapmamış. Öyle mi? Allah Allah. Bloody Mary de mi içmemiş? <laughs> Onu da içmemiş. O zaman <laughs> geri gönderiyoruz. Uçağa bindiriyoruz. <laughs> Gidin bir onları yapın, ondan sonra gelin. Velhasıl bu restoranların sahibi McNally de dur Instagram'dan bir takibe başlayayım. Zaten daha önce bir iki tane haber okumuştum. New York'un şu anda en havalı restoranları. Hatta bir tane de gece kulübü var herhalde. Adını unuttum. Bir gitmiştim. O yüzden de adam da özgüven kendinde tavan yapmış durumda. 1500. Demiş ki ya demiş bir yanım diyor ki benim ekibime yeni bir açıklama yapmış. James Corden'ı işte affettim hani girebilir dedikten sonra Instagram'a. Bir yanım diyor ki tamam hani acaba ayıp mı ettim? Öbür yanımda diyor ki boş ver niye ayıp edeyim? Sonuçta benim personelime böyle kötü davrananı teşhir etmiş oldum. Aman boş ver demiş, gidip en iyisi kafaları bulmak demiş.